Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılar, selamlar, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün analitik geometri ile alakalı iki tane soru seçtik sizlere. Bu sorular çok aşırı derecede zor soru tipleri değil ama güzel sorulardan seçtik. Ee, soruların içinde daha çok geometri ile alakalı ilişkileri var. Ondan dolayı da e, öğrencilerin geometri bilgisini de birazcık hazırlayalım istedik. Ondan dolayı böyle sorular karşınıza getirdik. Bakalım sorular nasılmış? İsterseniz başlayalım sorularımıza. Arkadaşlar birinci sorumuzda analitik düzlemde e, dört tane doğru verilmiş. Görüyorsunuz D bir ve D iki doğrusunu. Buradaki D bir ve D iki doğrusu arkadaşlar eksi dört noktasından geçiyor. Dikkat ederseniz D bir doğrusu aynı zamanda eksi iki, D iki doğrusu da iki noktasından geçiyor. O zaman bu dik koordinat düzlemi ise burası dik olacak şekilde veriliyor zaten. Doğal olarak eksi iki ile ikinin uzunlukları da birbirine eşit olduğuna göre demek ki şurada bir ikizkenar üçgenimiz mevcut. Dikkat ettiyseniz şu diklik iki eşit parçaya böldüyse bu ikizkenar üçgen anlamına geliyor. Şimdi bu ikizkenar üçgense doğal olarak bu doğru uzatılıp da Y bir ve Y üç doğrularıyla da kesiştiyse doğal olarak buralarda dik olacaktır. Ve bu büyük şekilde bir ikizkenar üçgendir diyebiliriz. Yani şurasıyla burası da birbirine eşittir diyebiliriz. Sorunun çözümüne direkt analitik olarak başlamadan önce şuna dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Buradaki durumda şu sol taraftaki sarı bölgeyle sağ taraftaki buradaki beyaz bölge aslında birbirinin eşi. O zaman biz buradaki sarı bölge yerine bunu bu tarafa çizersek bu taraftaki sarı bölgeyi bulmamız bizim için yeterli anlamındadır. O zaman sol taraftakini sağ tarafa şu şekilde taşıdığımızı düşünelim. Ve bizim için önemli olan alanı bulunması gereken yer şurası. Farklı bir renkle de onu gösterelim. Artık şuranın alanını bulmak istiyoruz. Yani bizim için anlam bu. Biz buradaki yeşil bölgenin alanı nedir? Bunu öğrenmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım şimdi ona geçelim. Arkadaşlar burada şurası iki birimdi. Burayı bir yazalım. Şurası iki birim. Burası eksi dört noktası olduğuna göre orijine olan uzaklık şurada dört birim var. Şurası y eşittir üç doğrusuysa üç noktasından geçiyor. Orijine olan uzaklık burası da üç birim uzunlukta. Tamam. Bizim için önemli olan kısım arkadaşlar şurayı bulmak. Çünkü şurada bir dik üçgen var. Yüksekliğimiz göründüğü kadarıyla yedi. Tabanımızda bulduğumuzda olayı çözmüş olacağız. Burada benzerlik var arkadaşlar. Ben bu soruyu aslında şekil şuraya çizersem daha rahat göstermiş olurum size. Şurayı arıyoruz. Biz şuradaki uzunluğu arıyoruz. Şurası üç, burası dört, şurası da iki birim. Arkadaşlar benzerlikten birazcık konuşalım. Ee, şu iki uzunluk birbirine paralel olduğundan dolayı buradaki açıların yöndeş olması, yani şuradaki ve şuradaki açıların yöndeş olması ve şunların dik olması bu üçgenle büyük üçgeni benzer yapıyordu. Benzerlik gereğince şöyle oranımız var.
Bu mavi ile işaretlediğim açı şuradaki kısmı görüyor. Buradaki mavi işaretlediğim açı buradaki kısmı görüyor. Yani dördün yediye oranı eşittir diyeceğim. Şuradaki e, açı da hem küçük hem de büyük üçgen için ortak açıdır. Bunun gördüğü kenarda burada iki, büyük de buraya da x diyebiliriz. O zaman iki bölü x'e eşittir. X'i bulmak istersek biz buradan dört ile ikiyi sadeleştirirsek x eşittir yedi bölü iki olarak bulmuş oluruz. Tamam, burasının yedi bölü iki olması artık şurayı yedi bölü iki olarak bulmuşuzdur ve bu bölgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden bulunacak. Tabanı yedi bölü iki çarpı yüksekliği yedi, bir de bölü ikimiz var. Şimdi bunları taraf tarafa çarpıp düzenlediğimiz zaman şunları çarptığımızda kırk dokuz, ters çevirip ikiyi çarptığımız için orası da dört gelecektir. kırk dokuz bölü dört birim kare bu yeşil bölgenin alanı olarak artık söylenebilir. Gelelim diğer sorumuza. Ayşen analitik düzlemin birinci bölgesinde bir dikdörtgen çizmiş. Sonra da bu dikdörtgene eş olan bir dikdörtgeni de bir kısmı birinci, diğer kısmı ikinci bölgede olacak şekilde çizmiş. Yani şuradaki dikdörtgenle bu taraftaki dikdörtgen eş dikdörtgenlermiş. Eş olması uzunluklarının aynı olması anlamına geliyor. Yani buranın büyük uzunluğu, buranın büyük uzunluk, kısa kenar uzunluğu da kısa kenar uzunluğuyla eş. İki dikdörtgen arasında şekildeki gibi on beş derecelik açı vermiş. G noktasının ordinatı on. Buranın ordinatının on olması şuradaki uzunluğu on birim yapacaktır. Şekildeki boyalı bölgenin alanı nedir? Buranın uzunluğu on sa bu iki dikdörtgen eşse o zaman şuranın uzunluğu da on olur. Buranın uzunluğu da on olur. Arkadaşlar burada şuna iyi dikkat edelim şimdi. Şurası dik. Şurası on beş derece. Bu tarafa yetmiş beş derece kalır. Burası da dik üçgen olduğuna göre burası yetmiş beş ise buraya da on beş derece kalır. Demek ki bu üçgenimiz on beş yetmiş beş doksan üçgeni. Şimdi birazcık hatırlatalım. on beş yetmiş beş doksan üçgenimiz neydi? on beş yetmiş beş doksan üçgenimizde H dört H denilen bir kural var. O da şu. Dik açıdan hipotenüse çizilen yükseklik eğer bir H ise hipotenüs uzunluğu bunun dört katı uzunluğundadır diye. E buranın hipotenüs uzunluğu on sa o zaman hipotenüse çizilmiş olan şuradaki dikin uzunluğu ne olur arkadaşlar? on bölü dört birim uzunlukta olur. Artık bu bölgenin alanını bulmak istersek de tabanımız on, yüksekliğimiz on bölü dört. Bunların çarpımı bölü iki, taban çarpı yükseklik bölü ikiden. Burası da <clears throat> on çarpı on yüz ya da bunu sadeleştirip öyle götürelim. Şuradaki on ile dördü götürelim. ikiye beş olsun. Şu iki ile de onu sadeleştirelim. Burası beş, burası bir olsun. Cevabımız da yirmi beş bölü iki elde etmiş oluruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorular bu şekildeydi. Sorular umarım sizlere fayda sağlamıştır. Umarım anlamışsınızdır. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.